Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Lego'dan yaptığım şeyleri göstereceğim. Ee, başlıyorum. Hiç beklemiyorum. Bu arada çok detaylı video olacak. Ben sizin de önerdiklerimi, siz de önerdiklerimi söyleyeceğim. Ee, yani bir de nasıl yapacağınızı anlatacağım. İlk önce deli adamla başlıyorum. Bunu ben yaptım. Hepsini kendim yaptım. Böyle kutu almadım. Böyle ayaklarına bakın. Kafasında böyle yapınca ayakları oluyor. Bu arada tamamen döndürünce böyle bir şey oluyor. Bir de e, ayaklarını döndürünce bir şey olmuyor ama. Azıcık kafasını döndürebilirsiniz koşturmayı. Onu da şöyle yaptım. Şu adamımız burada. Şöyle bir şey var. Bir tanesini çevirince, hatta şöyle yapayım. Böyle bir şey var. Bir şeyi döndürünce bunlarla dönüyor. Sonra böyle yapabiliyorsunuz mesela. O yüzden benim de aklıma fikir geldi. Kol yaptım. İnsan yapacaktım ya. Kol yaptım. Böyle. Ama ayakları çok minik olduğu için biraz daha büyük ayaklar yaptım. Üstüne taktım ayakları ve bu kadar. Sonra buradan tutmak, tutmak, e, tuttuğun için bir elin dolu olduğu için onun için bir platform yaptım böyle. Sonra buraya taktım. Bu kadar. Yani bence öneririm, çok eğlenceli. Ama daha fazla önereceğim bir şey var. Ona geçiyorum şimdi, daha fazla önereceğim şey. İki dakika geçmiş bir tanesinde. Bu. Bunu bu arada ee, şey başka bir video nasıl yapalım falan anlatmıştım. Link, e, şey adını aşağıya bırakacağım. Bence onu izleyin, mükemmel. Ve nasıl yapıldığını da anlatacağım. Yani açıklamaya bırakıyorum adını. Böyle bir şey. Göstersem yoksa açıklamadan mı izliyorsunuz? Göstereyim. Ama bence onu da izleyin. Ona daha detaylı anlatıyorum. Bunu da çok çok kısa anlatıyorum. İçinde bir tane şey var. Bir tane malzeme var ya. Şu. Hani şöyle yapınca şey oluyor. Diğer video göstermiştim de burada çıkarınca çok zor takılıyor o yüzden. Böyle onu aşağıya koyuyorsunuz. Etrafına platform yapıyorsunuz. Böyle hani böyle oluyor ya. Sonra üstüne bir şey koyuyorsunuz. Sonra aşağı inince yukarı çıkıyor. Mantığını anladınız artık, yaparsınız. Ve sonra üstüne, üstüne bence karakter koyun. Karakter koyunca daha güzel oluyor. Şöyle tutayım.
Ve güzel şey, diğer şeylerini söyleyeceğim. Mesela böyle yapınca adamın şurasına basabiliyorsunuz. Söylemek istemiyorum. Ya da şöyle yapınca gördünüz. Bunu buraya bıraktım. Yaptıklarımı şuraya koydum. Ve sırada iki tane bomba var. Direkt patlıyor. Hiç beklemiyorum. Diğerini de yere atınca patlıyor. Şunu çevirince neden? He, bu arada bunu da o videoda anlatmıştım. O hani dedim ya şu. Şunun videosunda. Ama onları da tekrar anlatıyorum sizin için. Yani bir tane like atarsınız artık. İzlenmeden şu, şu anda mı en sondan bilmiyorum ama bir tane like atarsınız artık, tamam. Şöyle çıkarmamız lazım. Şurada böyle bir şey var. Bunu yapınca buraya diyor. Ve sonra şunu fark ettim. Yani onun nasıl yapıldığını anlamışsınızdır. Şurada şey var ya. Orada hmm, şey var işte. Ee, şu ucunda artı şekli olan uzun şey var ya. He şu. Şu. Ama arkasında bu olmayan. O, onu taktım buraya. Sonra şunu da taktım. Arasına da yuvarlak boşluk bir şey taktım dönmesi için. Artık öyle dönüyor. Sonra şunu fark ettim. Şöyle yapmam lazım. Oraya bir şey koyunca direkt yukarı çıkıyor. Bir şey koyunca. Peki dedim ki o burada çok sıkı durursa bir yanda çıksa daha yüksek fırlar değil mi? O yüzden ben bunu buna taktım. Çünkü şu yukarıdaki şey, şuradaki şeyler var ya, buraları tutacak. Böylece biraz fazla biraz bastırmak gerekecek. Buranın tepesi atması için daha fazla bastırınca da daha fazla yukarı çıkacak. Bu mantıkla puf oluyor. Bu arada daha yüksek çıkması için ne yapabilirsiniz? Yani bunun yerine büyük bir taban kullanırsanız, yani bütün yerlere e, ta, e, şey olan, onunla bayağı yükseğe çıkar bence. Ama onu çok fazla bastırmak gerekebilir ve çok zor olabilir. Ve diğerini açıyorum. Videonun altı dakikası bitti zaten. Videoda on dakika. Şimdi Neden bu iki parça ayrıldığını zaten söylemiştim. Yine mi söylesin? Söylüyorum. Çünkü ama her seferin başka bir yere asla kırılmaz. Sadece burası kırılıyor. Aslında kırılmıyor, patlıyor. Gerçekten mesela bak tekrar yapıyorum. Sadece burası kırıldı bakın. Şu parçaya bakın, sadece orası kırılıyor. Yani patlıyor. Göstereceğim. Tekrar yapacağım. Bir önceki videoda yapmıştım. İnanmayanlar ol-, olur, oldu bence. O yüzden yapıyorum. Önceki bu parçası. Bu kadar yeter artık. Siz yaptıktan sonra bin kez deneyin istiyorsanız. Şimdi burada evet, şunu bir takayım. Şunu zaten biliyorsunuz, bombaları çıkarıp atıyorlar ya bir şeyi. O yüzden çıkarınca son saniyeler başlıyor. O, bu da çekince fırlıyor. Çünkü onun mantığını anlamışsınızdır artık ama anlatıyorum. Şurası yukarı çıkıyor ve burası da kırılıyor. Burası böyle yukarı çıkıyor. Anladınız artık. Ya bir abone atın artık ya. Okuldan yeni geldim zaten. Okul, okula gittiğim tişört var üstümde. Yani o kadar yapmışım. Like atmazsanız bir tane ayıp olur. Sonra kilit var burada. Gördüğünüz gibi burası şuraya yapmam lazım. Burası istediğiniz kadar deneyin, istediğiniz kadar sert yapın. Kırılmadığı sürece asla çıkmaz. Hı. İstediğiniz kadar çekin ama kilidi soktuğunuzda sokamadım ha. İşlem devreye giriyor. Sokamıyorum ya. Böyle size zor tuttuğum için. İşlem devreye giriyor ve gördüğünüz gibi içe girdi. Ama kilidi çıkardık ya. İçe girmiyor. Mesela şuraya bir tane kare bir şey yaparsanız açılmaz. Sonra kilidi sokarsanız açılır. Şimdi nasıl mantığını alacağım? Bunun için çıkarmam lazım. Şurasını ha çıkardım. O yüzden böyle bir şey var içeride. Bu var. Ama böyle oluyor ya normalde. Şuraları tutan bir kilit var elimde. Bu kilit, bu her şey.
Bunu içeri soktuğumuzda bakın şurası olduğu için girmiyor. Çünkü burada blok oluyor. Ama soktuğunuzda bunu şuraya asıyorsunuz ve yukarı kaldırdığınızda orada bir şey olmuyor ve çık gidiyor. Anladınız artık. Ay. O şey bu kadar, daha bir şey anlatsam mı? Hazır gelmişken çok güzel bir şey göstereceğim size. Bu lastikler var ya, hani böyle atıyorsunuz ya, artık o bitti. Böyle atmayacaksınız bu videodan sonra. Lastiği alacaksınız. Şimdi böyle atma yöntemini göstereceğim. Şimdi lastiği alacaksınız. Ee, dur şöyle yapayım. Sonra orta, heh, öyle çok güzel gözüküyor. Tamam. Orta parmağınızı tutacaksınız. Arkadakiler de oldu. Böyle yapacaksınız ya. Şimdi bunu buradan bunu arkasına getireceksiniz. Sonra tırnağınızı yaslayacaksınız ve oldu. Allah, yapamadım. Tırnağımı yaslayamadım. Sonra orta parmağınızı tutan parmağınız var ya. İlla ki orta parmağınızı tutmak zorunda değilsiniz bu arada. Bir yaslayamadım tırnağımı. En zor kısmı tırnağımı yaslamak. İşte yaslayınca mesela böyle tutuyorum ben. Buradan tutuyorum. Şurayı bırakınca orta parmağınız var. Oraya bırakınca gitti. Şuraya gitmiş. Yani böyle diye atabilirsiniz. Diğer, diğer elimle deneyeyim. Belki bu elimle olur. Bu arada bunun için tırnağınızın uzun olması lazım. Heh, yaptım. Ya bu kez de buradan tutamıyorum. Neyse işte anladınız siz. Bak bu muz için abone olun. Çünkü